Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir haberle karşı karşıyayım. Felaket kulemiz 14 seviye yükseltmesinde ve muazzam. İlk defa işime yarar bir şey verdi Supercell bana ve bunu kupa kasmak için kullanacağız. Bildiğiniz gibi her gün 7000 kupa serisinden video gelmeye çalışıyor. 3 gündür 4 gündür gelmediğini farkındayım. Bazı sağlık sorunları ve ameliyat işleri vardı. Annem ameliyat oldu, neyse. Geçmiş olsun dileklerinizi duyar gibi şimdi. Hepinizden sağ olun. Neyse abi şimdi Hong geldi karşıma. Biraz heyecan var çünkü eğer bu maçı kazanırsam sanırım rekor kırıyorum. Aa evet, siz bunları görmediniz. Ben aslında kupa kastım. Bunların videosu gelmedi. Bakın 6290'lardaydım galiba ve bu arada karşımıza lav tazı balon galiba bu. Bakacağız şimdi, anlayacağız. Şu bir çok istediğim olmadı ama neyse. Yo, hiç sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok. Çünkü 14 seviye felaket kulemiz var. Destede de farklılık yaptım. Destede bazı farklılıklar yaptım. Eyvah, bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu. İskeletlerimiz tek yiyebilir o şeyden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vuracak abi, balon vuruyor her türlü. Vurmadı. Çok iyi, tamam. Tam diyecektim odaklanamadım diyecektim. Şu an odaklıyım arkadaşlar. Çünkü Felaket Kulesi'ni daha yeni gördüm 14 seviye olduğunu. O heyecanı size paylaşayım derken GG olduk az kalsın. Evet, hemen kısaca bahsedeyim. Ben kupa kastım aslında birazcık. 6290'lara geldim. Kamera lütfen sallanma. Lütfen sallanma. Şunu şuraya bırakıyorum. Niye bilmiyorum. Evet, lav tazı balonun bir tık farklı bir versiyonu sanki bu. Şunu şöyle şuraya bırakalım. Okey. Şunu şuraya bırakıyorum abi. Olur. Yani. <laughs> En azından oradaki mezar taşını almış olduk. Tamam, daha bir şey harcamama gerek yok bence. Şunu atalım abi boş boşuna. Desteği çevirmeye bakalım bir yandan. Dur. Desteği çevirelim. Dur, vazgeçtim. Şunu yapacağım. Çok iyi. Prenses burada çok güzel iş yapıyor. Ha, bir de desteğe kasırga ekledim. Desteğde bu arada çok farklı farklı değişimler yaptım. Abi şu arkadakini alın be. Tamam, güzel. Farklı değişimler yaptım. Sürekli olarak iskeletleri çıkararak farklı değişimler yapmaya çalıştım. En son karar kıldığım yer bir saniye. En son karar kıldığım yer abi kasırga almaktı iskeletler yerine. Oku aldım, çarpmayı aldım, alev topunu aldım, bir sürü şey denedim. En mantıklısı kasırga. Bir saniye. Çok şu an yanlış bir hamle yaptık gibi ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yaptığımız hamle bari bir işe yarasın abi. Okunu kullandı. Prensesimizi rahat rahat bırakıyoruz meydana. Gel böyle. Arkasından muhtemelen balon gelecektir. Gelmedim. Okey. Sanki biraz sıkıntı bir deste gibi he, karşımızdaki. Çevirdin mi okunu? Okunu prensesi arayacak abi. Okunu prensesi arayacak. Dur! Felaket kulesine vurmayın. Abi ama umarım şeyle almazsın oraya ya. Dur buraya gel. Yıldırımla almaz umarım abi orayı. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Güzel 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 güzel. Hemen kullandım abi fıçıyı. Prenses ölmeyeceği için bırakıyorum. Vur prenses. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Ellerim terledi abi stresten. Çünkü rekor kıracağız eğer bunu kazanırsam. Yanlış hesaplamadıysam yani. Okunu kullandı. Artık rahat rahat prensesi bırakabiliyoruz. Az daha vurun be. Okun daha yeni kullandı. Onun destesi dönmeli. Benim destem döndü abi. Vurun. Bir tane daha. Yes be. İşte bu. Hiç belli etmedim ama aşırı stres vardı arkadaşlar şimdi. Vallahi benim için zorlu bir maçtı. Çünkü rekor kırdık. Hadi oğlum. Bakın ellerim terledi. Yani kırdık değil mi? 6323. Evet, yeni rekor 26. Yeni rekorumuza ulaştık. 6314 yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım hemen. Evet, rekorumuzu 6326 olarak tazeledik ve devam edeceğiz abi. Çünkü daha kupa kasmamız için 6 gün 23 saatimiz, yani yaklaşık bir haftamız daha var. Hemen şuradaki ödülleri açalım ki biraz stresim geçsin. <laughs> Aldık bunu da. Gayet iyi. Bir saniye. Burada neler var? Chat'te bir şeyler olmuş. Oo. Helal mi be? Yes be. Dur şunu yapayım. Çok en sevdiğim emojilerden bir tanesi. Şimdi abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Desteği şöyle göstereyim. 14 seviye felaket kulesinin artış olması muazzam bir şey. Desteği de kasırgaya ekledim.
Aslında kasırgayı falan bir şey var ya, maxlayabiliyoruz şu anda, biliyor musunuz? Yarasayı ya da çeteyi falan. Şu an maxlasam bu arada muhtemelen yarasaları maxlardım. Çünkü yarasalar vurdu mu güzel vuruyor ama neyse bir kalsın abi. 13 seviye yarasa da iş yapar. 6326. Umarım düşmeyiz. Hadi bakalım. Karşımıza şey vermişsin de. Neydi o? Büyülü okçu var ya abi. Büyülü okçu çok sıkıntı bir kart. Bir de gece şey yaşlı cadı. Yani kısacası alev topuna giden kartlar. Çok iyi. Güzel. Biz vurduk, o vuramadı abi. Toksik yapalım biraz rakibe. <clears throat> Şunu bırakıyorum peşin peşin. Bu arada muhtemelen mezarlık destesi var garip bir tane. Öyle hissettim. Olur. Olur. Olur yavrum. Şimdi elinde büyüsü tomruk mu vardır? Ne vardır? Deneyelim mi? Riske atalım mı? Fake atayım mı? Elbette elinde tomruk vardır ya. Tomruk olmayan yok çünkü neredeyse. Sıkıntı. Sıkıntıymış. Birazcık sıkıntıymış ama dur. Şimdi abi tomruğumu kullanacağım niye diye sorarsanız vur prenses güzel. Kasırgam var. Kasırgamla atarsa şeyleri çekerim. Fıçıyı atarsa. Ki daha iyi olur. Ana kuleyi uyandırmış oluruz böylelikle. Abi yani stresten var ya. Zor konuşuyorum ya. <laughs> Vur şuna vur. <laughs> Çok iyi. Nasıl oluyordu? Ben daha az vurdum adam bana daha fazla vurdu. Neyse. Bakalım. Şimdi prenses kullanmayacağız kolay kolay. Çünkü arkadaşlar adamda yarasalar var. Yarasa atacak bir büyüm yok. Hızlı bir tane. Kasırgayı sayma. O nasıl döndü ya? O dönmez diye ben prenses atmadım abi. Neyse. <clears throat> Okey. Şunu şöyle ikiye bölelim. Sağdan hata gelebilir, belli olmaz. Yapma be. Abi havai fişek gıcık olanlar yorum yazsınlar. <sighs> Aynı yere atacağım. Niye bilmiyorum. Onu çok arkaya bir yere attın. Aynen öyle. Hiç gerek yok yani. Tomruk kullanmak istemiyorum oraya. Prensesi vermem sana. Dur. O kadar kolay değil kardeşim. Gelin böyle. Oh, Valkür vursun abi. Oradan da çete şeyler çalışsın. Yapma be. Yapma be kardeşim.
Onu da mı geri attın? Ha yok. Bazen artık algılayamıyorum yani. Nereye attığını. Dur. Abi adam nasıl bana daha fazla vuruyor ya? Yemin ederim anlamış değilim. Oy ne yaptın? Ne yaptın bro? Çok kötü oldu. Maç GG galiba. Abi nasıl atladın oradan ya? Çıldıracağım şimdi. Ama asla vazgeçmeyeceğim abi. Vazgeçmek yok. Konuşamadım ama. İskelet olabilir elinde. Her şey olabilir. Tam olmuyor gibi ya. Onu bir tık geri attın sanki be. İskeleti dönmemiştir artık yani. Döndü mü? Hay arkadaş ya. Bir şey diyeyim. Prensesi yaşatıyoruz abicim. Vur prenses vur vur. Çok güzel bir kasık attım şansa. Olur olur olur. Hepsi olur. Hepsi olur. Hepsi olur. Geliyoruz babacım. İskeletin dönmedi artık. Döndüyse de. Abi o prenses nasıl öldü orada ya? Yine GG olduk abi. Dur ama vazgeçmek yok. Vazgeçmek yok abicim. Dur. Bunu mecburen atıyorum. Abi havai fişekçi ne şimdi ya? At iskeletlerine. At iskeletlerine. Eyvah. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Hayır hayır hayır. Bu maçı kaybetmek istemiyorum ya. Vurun vur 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 vur. Biraz vur biraz vur biraz vur. Abi kaybettim maça bak ama ya. Orada mega yok yere atladı kaybettik ya. Neyse mızmızlanmayacağım abi. Yetti be. Ay bugün bana yaramadı abi ya. Yani hastalık ameliyattan sonra dedim biraz enerjik bir şekilde başlayayım ama neyse. Şimdi evet 6295'e geri düştük. Rekorumuz gitti abi. Tekrardan yeni bir rekor kırmamız lazım bence. Devam edeceğiz yani. Şimdi uzak doğulu bir rakip geldi karşıma. <clears throat> Harika. Bıraktığımız yerden Kara Prens'in gelmesi muazzam oldu. Dur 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 dur. Evet, en sevdiğimiz kart geldi abi. Vur bir tane. Çok iyisin prensesim, çok iyisin.
Okey. Tamam, rakipte alev topu var. Bir de barbar varili var. İki tane büyüsünü gördük. Bu rakibi nedense alabileceğimi hissediyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ama bu rakibi sanki alacağız gibi. Tek sıkıntısı bana büyülü okçu. Büyülü okçulu artık kasırgayla mı çekeriz? Başka bir şeyle mi çekeriz? Oo, bu da varmış. Bilmiyorum. Bir şeyler deneyeceğim. Hadi kullan özelliğini be. Dur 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 dur. Çok iyi. Tam zamanında. Bir dahakine fake atacağım şeyi. Fıçıyı. Fıçıyı bir sağa bir sola atmak lazım normalde. Yani ona Valkyrie harcamak istemiyorum ya. Terlemişim bu arada ya. Bayağı terlemişim. Şimdiki arkadaşlar köprüden bir prenses atasım var ama oh çok iyi oldu. Çok daha iyi oldu. Güzel. Dur bakayım. Prenses net olarak savunma kartımız. Ve artık köstebek eskisi kadar fazla vurmuyor. Şimdi abi atağımıza geçiyoruz yavaştan. Okey. Böyle böyle vuracağız abi. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş. Böyle vuracağız. Dur bakayım. Dur. Şu an elinde alev topu var. Bakın şimdi fake'i izleyin. İzleyin abi. İzlemiyorum ben. İzle fake'i. Abi dur dur. Orada ne yaptın sen? Fake yedik bu arada galiba. Bir şeyler oldu orada, görmedim. Alev topu atmadı değil mi oraya? Barbar varili attı ama fake'imi yemiş en azından. Ben ona bakarım arkadaşlar. Şimdi evet gel böyle. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Onu keşke fake ataydık be Cem. <laughs> Dur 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 dur. Prensese vurma. Prensese vurma. Bunu yemeyecek bu arada, elim kaydı. Yanlış attık. Adam garanti oluyor az bakın. <laughs> Adam garanti oynuyor abi. Asla riske atamıyor. Şöyle gel. Aldık abicim.
Gözünü sevem. Cem sakın burada kaybetme maçı. Onu fake atmalıydık sanki ya. Vurun. Ah be, vuruyorlardı ya. Abi şurada maçı şurada bırakmak istemiyorum. Aslında oraya iki tane tomruk dönsem şimdi bitmişti ya. Bu kadar abi. Tomrukla kasırga dönünce bitiyormuş zaten. Boş boş stres yaptım. Neyse aynı yere geri çıktık ya da bilmiyorum bir şeyler oldu. 26 idi. 6326 idi arkadaşlar. Ben niye bugün bu kadar stresliyim ya? Alt üstü 6300'lerde oyun oynuyorsun. Bu kadar basit. 25 oldu. Az önceki şeye yaklaşamadık. Bir daha maç yapacağım. Yeni bir rekor kırmak istiyorum çünkü. Yetmez abi. Bana bu yetmez. Hedefim çünkü 7000 kupa olmaya çalışmak. Daha bu 7000 kupanın en başları yani. <clears throat> DS bu arada kasırga ile bir tık daha iyi oldu gibi sanki. En azından iki tane büyüsü var artık. Eyvah. Korktuğum deste geldi. Korktuğum deste geldi abicim. Bait destelere karşı çok sıkıntı destem. Çünkü kasırga ve tomruk tek başına yetmiyor maalesef. Ama bir dakika. Çarpma var mı elinde kardeşim? Daha beteri varmış. Harika. Ama oraya güzel bir tomruk çok güzel gider. Çok iyi. Abi rakip bu arada fıldır fıldır çevirecektir her şeyi. Yolla iskelet ordunu. Aa, tek mi attı prenses şeye? At iskelet ordunu. Hadi. Hayır. Abi kasırgam 13 seviye olduğu için bir işe yaramadı. O kadar tahmin ederek hamle yapıyorum, bir işe yaramıyor ya. Kasırgayı maxlayacağım. Karar verdim. Ama yarasa da önemli. Yarasa da normalde tek atıyor mesela 14 seviye olduğu zaman iskeletleri. 13 seviyedeyken tek atamıyor. Yani bu seviyelerdeyken 7000 kupa biraz hayal gibi sanki. Bu arada Tomruğunu onun prensesini harcamamız lazım ki bir işe yarasın. Hadi kullan prensesini. Güzel. Güzel. Şunu harcayacağım bu arada buraya. Tamam, bir şey atmıyorum abi. Bir şey atmıyorum. Ama şunu şuraya atarım çünkü oraya iskelet ordusu geliyor. %100 geliyor bakın. Gelmedi. Bugün yine formumdayım arkadaşlar.
Yapma be. Şimdi iskelet ordusu geliyor. Gelecekti ama gelemedi. Gelecekti ama gelemedi. Güzel. Mükemmel. Müthiş gidiyoruz. Şunu şuraya bir bırakalım. Bir savunalım abi. 21 saniye dayansa yetiyor. Yeni bir rekora çıkıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Heyecan dorukta mı? Benim heyecanım çok dorukta. Benim heyecanım aşırı dorukta. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Ay vallahi alır ha son dakika 10 dakika. Oh be. Bait deste yendik. Acaba benle maç yapan rakipler böyle mi düşünüyor? Hani bir sürü şey bait atıyorum ya. Adam büyüsü yetmiyor falan. Muhtemelen aynı gıcıklığı o da yaşıyor. Bugün konuşamıyorum bile. <clears throat> Yine garip bir video oldu ama en azından rekor kırıyoruz arkadaşlar. Şimdi 6355 yeni rekorumuza çıktık. Kanter işinde. Ne oldu? Bir dakika, bir şeyler oldu. Hiç de bir şey olmadı. 6600'e kadar hiçbir şey olmadan devam ediyoruz yolumuza. Yani Clash Royale diyor ki sen daha ne yaptın oğlum diyor. 6355 yaptın diyor. Ne bu kanter işinde kalmak diyor. O yüzden bir mola ver diyor. Bir sonraki bölüme devam et diyor bana. O yüzden arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu an tam gaz devam edeceğim. Sağlık sorununu hallettik gibi birazcık. En azından iyileşme sürecinde şu anda annem. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın eğer ki eğlendiyseniz. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.